İyi Partili Lütfü Türkkan'ın Bingöl'de bir şehit yakınına küfretmesi savcılığı da harekete geçirdi. Ankara Cumhuriyet Başsavcılığı hakaret ve etkili eylem suçlarından Türkkan hakkında dokunulmazlığının kaldırılması için fezleke düzenledi.
Milletvekilleriyle ilgili bir yargılama yapılabilmesi dokunulmazlığın kaldırılmasına bağlı. Dolayısıyla bu süreç başlatılmış vaziyette. Bütün milletvekilleriyle ilgili düzenleme nasıl ise Lütfü Türkkan'la ilgili de süreç aynı şekilde hukuki mevzuat çerçevesinde yürütülmektedir.
Türkkan'la ilgili fezleke Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne gönderildi. Dokunulmazlık fezlekesi Anayasa ve Adalet Komisyonu üyelerinden kurulu karma komisyona havale edildi.
Sayın Lütfü Türkkan'ın yargılanmasını da sağlayabilirler. Bundan bir rahatsızlığımız yok. Sayın Lütfü Türkkan bir hata yapmıştır. O hatanın bedelini de görevinden istifa ederek ödemiştir.
Hazırlık aşamasında komisyon isterse Türkkan'ı dinleyebilecek. Yapılacak oylamada Lütfü Türkkan'ın dokunulmazlığının kaldırılmasına karar verilirse dosya nihai karar için Meclis Genel Kurulu'na gönderilecek.